255.
Nükleer tahrikli versiyonları hayata geçirmeyi hedefliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Ege'de, Akdeniz'de, Karadeniz'de, Türkiye artık denizlerin altında görünmez bir güç olacak. Enerji yollarını, ticaret rotalarını, mavi vatanı koruyan sessiz bir kalkan. Ve aynı zamanda bölgesel dengeleri yeniden şekillendiren stratejik bir caydırıcı. Amerikan National Interest dergisinin ifadesiyle, bu hamle sadece bir modernizasyon değil. 21. yüzyılda Türkiye'nin denizlerdeki üstünlüğünü pekiştiren stratejik bir başarı. Görünmez, sessiz, ölümcül, Reis sınıfı denizaltılar artık sadece Türkiye'nin değil, tüm bölgenin dengelerini değiştiren yeni bir güç simgesi.
Bugün burada ülkemizin önemli savunma sanayi projelerinden biri olan yeni tip denizaltılarımızdan birinin havuza çekilmesi, diğerinin de ilk kaynak töreni vesilesiyle bir aradayız. Havuza çekilecek Piri Reis denizaltımızın inşası yaklaşık 4 yıl önce başladı. İnşallah 2022 yılında Piri Reis denizaltımız hizmete girmiş olacak. Piri Reis'in ardından Hızır Reis, Murat Reis ve Aydın Reis denizaltılarımızın ilk kaynak törenleri yapılmış ve inşa sürecine geçilmişti. Bugün yeni denizaltı projemizin beşincisi olan Seydi Ali Reis'in ilk kaynak töreninde gerçekleştiriyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl bitmeden serinin son gemisi olan Selman Reis'in inşasına da başlayacağız. 2022 yılından itibaren her yıl bir denizaltımız daha hizmete girecektir. Böylece 2027 yılında 6 denizaltımızın tamamı da deniz kuvvetlerimizin emrinde hizmet vermeye başlayacaktır. Denizaltılarımızın şimdiden ülkemize, milletimize, ordumuza, denizcilerimize hayırlı olmasını Allah'tan diliyorum. Projenin ilk adımının atıldığı günden şimdiye kadar yürütülen çalışmalarda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hedefimiz bu süreçte elde ettiğimiz tecrübe ve birikimle milli denizaltı projemizi süratle hayata geçirmektir. Milli denizaltılarımızın ilk kaynak denize indirme ve hizmete girme törenlerinde de inşallah yine birlikte olacağız.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.